Sabah güneşimiz olmuyor, yetmiyor. Gece de bizde sefa Bey. Yok ya, bugün ekstrem. Bugün Valorant oynayasım var. O yüzden dedim ki bir tane LoL oynayayım. Bir LoL'den böyle bir kanserleneyim biraz. Sonra oradan. Hatta bir saniye aklıma gelmişken yazayım buddy'mize, duomuza. Bir Elise oynayalım. Bayağıdır da oynamıyorum. Bir özlem gidermeli. Direkt bot lane arkadaşlar. Top lane arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken bak tab'a bastın kanka. Bak tab'a bastın. Jungle'sın. Tab'a bastın. Karşında bir tane TP top lane Varus. Bir tane mid lane Cassio TP. Asla saygı denen bir şey yok. Ashe var. Elise var. Ama Cleanse yok. Direkt bak burada var ya bot lane'e 50 kere dive atarım. Ama o TP aldığı için o Varus'u oynayacağım. Normalde ben buraya top lane'de X bir şampiyon olsa Varus yerine. Mesela atıyorum Maokai'yi, ne bileyim bir Sejuani gitmem. O bota 20 tane kamp atarım. Niye? Gank atarım. Çünkü cleanse'leri yok ve heal'ları yok adamların. 80 tane dive at. Koş koş dive at. Ama şimdi daha eğlenceli bir şey gördüm. <laughs> Top lane'de daha eğlenceli bir şey gördüm. Bu sefer o Varus'u keseceğiz. LoL'ü bu ara fena saldım. Hatta öyle ki YouTube'a atacak video kalmadı elimde. 5 tane falan kaldı yani. Benim normalde YouTube videolarım 10 günlük 15 günlük hazır olurdu. Bu ara biraz YouTube videolarım... Aslında bu Wolf'ü almamalıydık. Valo sarmıyor ya LoL başı. Nasıl ya? Valorant değil mu? Diamond 1'dim de düştüm Plat 3'e. <clears throat> Ama Plat olurum bu. Diamond olurum yine bugün. Muhtemelen. Ya Valorant çok garip amına koyayım. Öyle kötü oynuyor ki millet. Ben yemin ediyorum rank atmaya başlayalı bir hafta falan oldu yani. Hayvan gibi oynuyorum. Bu öldü bu arada. Ölmemiş. O flash'ı almak için attım da. Açıkçası Koza yedikten sonra flash atar diye düşündüm. Neyse önce şeyi alayım. Bu lane pushlayacak değil mi? Ha, sen oğlum geleceksin sen oraya.
There is nothing to fear.
Sana bu oyunu oynatmayacağım. Geçen maç bizim takımla biraz olay yarattı da bu çocuk. Bendeydi. Maç bozuldu. Yine Varus almıştı tapa. Herkes AP falan da bu bir şeyler dedi ya. Hadi herkes AP alsın falan. Şimdi o yüzden... Aa, göründüm galiba. Göründüm. Başarısız gank. Aha. Oo, aman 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 aman. Aman aman. Direkt flash'ını at. Direkt flash'ını at kanka. O slow'u yeme. Heh. Güzel. Nice. Oğlum 4 level Graves lan. Benim ağzıma sıçar biliyor musunuz? O yüzden ona denemeyeceğim. Ama sen buraya geliyorsun.
We must all make sacrifices.
Ya bunlar arkadaşlar teşkilata denk geldik ya. Kanka teşkilata denk geldik, flash yok.
Graves geliyordur diye oraya attım da. Oğlum burada totem nasıl olabilir ve bu adam beni Ha, bunlar beni demek ki. Vallahi kötü teşkilata denk geldik. Ben şu an gurur yaptım arkadaşlar. Bu oyunu duygusal oynayacağım. Bu oyunu duygusal oynayacağım. Top lane'deyim. Çıkmıyorum kanka. Kamp da almayacağım. Geliyorum oğlum. Öldüreceğim ulan seni. <clears throat>
An enemy has been slain.
Abi lan çık, bloklayayım çık.
You have slain an enemy.
Oğlum az daha blok atamıyordum adama biliyor musunuz? Ama Varus'u benim kesmem lazımdı. Şimdi lane'den bir gank çakacağım o Varus'a. Anlamayacak ne olduğunu. Öldüreceğiz. Bot lane'im de şansa iyi geldi herhalde. Kestiler. Bu oyun top'ta döner. O Graves de gelir. Biz burada kapışırız. Eğlenceli oyun. Oyun eğlenceli. Saldır.
My true beauty is beneath the skin.
Tipini attın ha Varus. Tipini attın. Oğlum seni yiyeceğim. O bunu almaya gelir arkadaşlar. Acil burayı. Acil. Bir tane daha. Öldün. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Ölmüyor. Öldü öldü.
An ally has been slain.
Ehehehe gel bakayım kanks. Şimdi bak şimdi ne yapıyoruz burada biliyor musunuz? Bak. Bekliyoruz. Hiçbir şey atmamıza gerek yok. Şöyle bir tane vuruş.
You have slain an enemy.
Zınk. <clears throat> Koy freeze'i anam babam. <clears throat> Freeze'i koy baba geliyor.
An ally has been slain.
Freeze'i koy baba geliyor. Hemen burada base'imizi çakalım. Bak şimdi. Tak. Aldık. Top side'a. Başka lane yok oğlum. Gözleri kapat. Sadece top'a koşuyoruz. Sadece top'a. Aslında red'i almam lazımdı burada. Çok trollüyorum şu an ama bir tur daha keseceğim onu ya. Şuraya kesinlikle ward atmaya gelecek. Geç kalmadıysam iyi olur. Çok iyi.
An enemy has been slain. In shadow.
Sen benden çekeceksin oğlum. Sen Varus top lane alacaksın. Bir de TP ile Elise'e karşı oyun oynayacaksın. Ha yeter. 300 puanda sağ sol chilling. Keyfimize bakıyoruz. Sanki 700 puan kasacağım. Yo bak şimdi izleyin arkadaşlar. Just watch this, okay? Just watch this. Bak. Ama senin bunu acil kesmen lazım. Buraya totem atmadan geçerse öldü. Buraya atmadı değil mi totemini? Atmadı. Buraya kesin atacak ya. Aha! Aha! Lan oradan gitmen ne değiştirir? Öldün oğlum sen. Push da minyonu kanka. <laughs> Adama alt F4 attıracağım ya. Lan sen oradan duvarın kenarından niye yürüyorsun? Dive'la, dive'la direkt. Aa kanka olmadı troll.
Killing spree.
Aa 6 level olmuş köpeğe bak. Neyse bu çocuğun skill'leri kaçırması biraz kötü oldu. Bu Kled bu arada artık 2v1 atar insansa. Hayvansa bilmiyorum da. İnsansa ölmez daha. Ha Cassio gelebilir. Cassio gelebilir kanka, size dikkat edin.
Koy bir ok. Koy bir ok. Bir şey koy. <laughs> Zort.
You have slain an enemy.
It's fine, it's fine, it's fine. Not fine.
An ally has been slain.
Neye öldü o adam? Adamın grompa zınk çöktük. Golemlerimi al. Take my golems after base. Adama kaynak. Beni bir salar mısın kanka? Beni bir sal ya. At bir totem, at totem. Oğlum siz insan değilsiniz. Subhumans'ınız ya.
You have been slain.
Vallahi subhumans'ınız ya. Bu Graves ne ara geldi buraya lan? Bu benim hatam galiba.
I know the truth.
Ben direkt top'a koşuyorum. Golemlerimi al. Aa kanka öyle golem alınmaz. Bu ne olacak? Oo çok iyi. Bir dive. Oo müthişsin. Zort. Hıh. Kanka Allah aşkına şuna vur. Bak ben burada komaya girerim burada bu dragon giderse. Ben size onu söyleyeyim. Nice. Bunun ultisi vardır ya. Buna gitmek istemiyorum. Bilemiyorum infosunu. E ile atlasam toteme çok rahat onu kozalardım ama kaçabilirdi o koza. O yüzden risk etmeden Scuttle'a karşı top lane'i kudurttum. Eskiden hep YouTube şeyleri öyleydi. Böyle aralarında birçok kişi yapıyordu onu. Özel oyun kurup karşı top lane'i delirttim hesabı. <laughs> Oradan ana all chat'ten sövdürmeler. Senin ben ananı avradını falan açık adres. Bize çare tükenmez. Pushla şu 3 tanesini, beni sok o çime. Ben oraya öyle giremem. Ananı avradını bilmem ne yapayım ya.
Dominating.
Bu arada riskli bir hareket. Çık. Çık. Çık kanka. Çıkma. Ama bence çık. O shutdown'u verme bingo oldu. Valla Graves onu alırsa sıkıntı olur. Diğerlerine okey de bu. Merkür aldı. Bir tane de şimdi şey alacak. Malmortius biliyorum. O build'i yapıyorsun. Graves oynuyoruz yani.
An enemy has been slain.
Oyunu kilitliyor arkadaşlar. Vallahi kilitliyor. Bak dün Diana oynuyorum.
Enemy has been slain.
Master falan böyle. Karşıda Graves var. Ben tek AP'yim takımdaki. Lavuk. Burayı da alalım. Çıktı galiba.
An ally has been slain.
Lavuk bir tane Malmortius aldı. Çok feeddim. Oyunu bir kilitledi. Tek atamıyorum adama Graves'e. Serilla'sı var. Bana vuruyor pompalıyla. Yarı can atıyor. 1v1'de kesiyorum yine ama takım fightlarını da çok rahat taşıyor. Oyunu kilitliyor yani. Gerçekten o Malmortius oyunu kilitliyor. Aynı şey gibi. Operatör alıp böyle bir side tutarsın. Valorant'ta anladınız artık bundan sonra hep Valorant örnekleri. Buraya geleceğin gibi. Ya senin ben char diye. Bu arada bilerek kırmadım. Adamı Q ile kesip E ile kalkıp ona inecektim. Yapamadık. Top lane bizi taşır herhalde ya, değil mi? Diye çok belliydi. Aha ok mu geliyor? Ok geliyor. Oo, ulan sen kimsin? Uhud okçusu işte arkadaşlar bu.
Destroyed a turret.
<clears throat> İşte Uhud.
An enemy has been slain.
Aa.
An ally has been slain.
Sen beni az önce kestirmiştin, ben öyle hatırlıyorum. <clears throat> Ha, yine kestirdi. A**ın çarı beni deli diyor ya. Kanka böyle bir çar olmaz ya. Bak vallahi jungle oynarken yani Renata'dan nefret ediyorum. Bundan sonra Lulu değil de Renata'mı banlasam. Yani çok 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 iyi oynamıyorsa Renata bir işe yaramıyor ama iyi oynayan adam biraz şey yapıyor yani. <clears throat> Ya çok sıkıntı değil, bir şey olmaz ya. O adam bizi kestirse ne olur. Ben şimdi flash atıp o Twitch'e Koza'yı bir yazacağım. Oğlum bu adamlar nerede kaybetti biliyor musunuz? Kaç saniye? 38 mi? Yine kamp alamadık. Bu adamlar cleanse almayarak kaybetti arkadaşlar. Ashe ve şey var kanka. Elise var. Cleanse'siz carry oynuyorsun. 300 puan adamsın ya. Püh! Yazıklar olsun. Abdülhamit'i savundun. <clears throat> Gel bakayım şuna gel. Gel bakayım. Zınk. Abi ben bu adamı koza atamıyorum bu arada. Tamam. Spot çok iyi. Spot çok iyi.
I know what
Onların bunu bırakması lazım. Gelirlerse oyunu kaybederler direkt. Aa, Herald. Kanka vur. Vur vur vur. Smite attırmayın bana buna. Allah belanızı versin ya. Smite attık buna şimdi. Buna ne yapacağız? Hello. Bunu alabiliriz. Aha, botta bir tane kill'e Herald'ı niye gel kam. <clears throat> Arkadaşlar. Bak Kled buraya all-in atsaydı oyunu kazanmıştık direkt. 5 tane kill alacağız. 4 tane. Ya bravo. 1'e 2'ye 8. Varus'u bir kere daha keserek ne elde ettik acaba? O laning phase'deydi kanka. Artık o adamı kesmek kazanç değil. Zarar. Al işte. Bu arada biz bu oyunu kaybettik galiba. Bu ama kanka troll ya. Troll. We would have killed them all. Geliyorum. Ne? 900 gold mu? Biz bu oyunu kaybedek ya. Biz bu oyunu kaybedek ya. Need like 300. 3, 3, 3. Aha, nice. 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 Lan slow'una senin.
Arkadaşlar Cassiopeia'nın <laughs> Tanks! Baron alalım hadi. Sonra da Dragon.
Has been slain.
Kanks! Renata'nın ultisini kenardan dodge'layayım dedim. Olmadı ya. Diana mı oynasın? Diana'dan herkes sıkılmış oğlum ya. YouTube'da da insanlar Diana artık izlemiyor, anlamadım. Diana, o yüzden bir süre Diana yayında oynamayacağım. Ben zaten off stream oynuyorum yine de oynadığım zaman Diana. Şimdi arkadaşlar buranın bayı normalde ne biliyor musunuz? Buranın bayı Void alınır. Shadow Flame alınır. Eclipse'i var. Shield alıyor. Renata shield veriyor. Üstüne muhafız rünü var. Guardian, oradan shield geliyor. Bir de Zhonya alınır. Hepsi olur aslında ama sanırım ben Shadow Flame'i tercih edeceğim. Çünkü Void ile Zhonya'nın arası. Hani canman veriyor ya. Hasar da var. Hasar. Benim smite'ım olmadığı için burada böyle bekleyeceğim arkadaşlar.
Ally has been slain.
Awesome. O Kassadin'in R-Flash üstüne Everfrost çok iyiydi bu arada. Renata W'süyle mi kaçtı şey ya? Aa, Kassadin de mi öldü lan?
Enemy has been slain.
Renata W'süyle kaçtı herhalde ya çocuk. Bu. Yoksa kaç çıkamazdı oradan. Flash'im olsa çok güzel bir burada fight yakalarım da. Oh my fucking. Abi Renata bak.
An enemy has
Senin ananı avradını bilmem. Sinan Engin'e bağlayacağım yine ya.
ally has been slain. Rampage.
Az önce olan olayı gördünüz mü? Az önce olan olayı gördünüz mü? Ben Kled'e vurduğum için Renata ultisinde Kled öldüğünde 50 gold geldi asisten. Ananı avradı. Nasıl lan? İlk defa denk geldim böyle bir şeye. Kendi takım arkadaşımdan asist aldım. Öldüğü için. Nasıl olur lan böyle bir şey? Nasıl lan? 50 gold'un hesabını mı yapıyorsun? Ya hesabını yapmak değil. Böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Bilmiyordum yani. Yok, kule falan yıkılmadı. Kled'in üstünde yandı 50 gold çünkü. Oradan anladım zaten. Buradan bakmadım ki. Şurada Kled öldü, 50 gold yandı üstünde. Renata ultisini yedim. Kled'e basic attım işte orada kendim ölmeden önce. Adam ölünce asist geldi. <laughs> Varus'un haline bakın ya. Kanka inanılmazsın ya. Gerçekten beni... Oo, güzel ulti, güzel ulti, çok iyi ulti hatta. Renata varken yapamıyorum ki.
Ya Cassio'nun zehirine havada ölmezsin kanka. Bu hareketi yapıyorsan ölmemen lazım. Lanet Cassio. İşte bu da böyle oyunda arkadaşlar ya. Valla. Ömer Caitlyn'i güzel oynuyor. Baya güzel oynuyor Caitlyn ama Ömer kardeşimizin şöyle bir sorunu vardı. Masaya yan otururdu. Ben mesela böyle arkamı yasladım mı Ömer kardeşimizin bir tane Naylah'ı var arkadaşlar. Görmeyin yani. Bir Nailah oynuyor. Bak. Bak böyle üf yaparken boynum 400 derece angle yapıyor.
Slain an enemy. An ally has been slain.
Tek.
Dominating.
Lan niye reset alıyorsun?
Shut down.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Slain.
Bu arada Ejder'e neden Q atmadım biliyor musunuz? Ejder Smite'le öldürüp Q'mu Alev Ejder'inin buff'ıyla vurmak istedim. Cassio'ya da altıma miyazma attı. Çok iyi bir damage izleyecektik orada. 1K falan vurdu muhtemelen. Gerçi canı yoktu o kadar ama. Çok iyi bir damage izleyecektik, olmadı. Bak şimdi bak bak. Bu pusunu tutmama ihtimali yok.
Your team has destroyed.
Kurtlar Vadisi pusu arkadaşlar. İzle. İzle. Bak şimdi. Pusuyu izle. <laughs> Göremezler ki bir kere oynadım. Onu YouTube videosunda artık şey bak şimdi izle. Ama ölmedin ya sen de ben ne diyeyim yani. İşte bu eğitim yok ya ondan ölmedi bu arada. Bu pusunun... Aha öldün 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 öldün. Yok kaçtı. Oğlum smite atamadık adama. Smite'ın var mıydı lan? Bak şu MR veriyor ya arkadaşlar. 50 MR çok yüksek ya. Bu tuttu adamı yani. Guardian Mardian 50 tane shield geliyor. O onu tuttu orada, helal olsun. Damage'ı. Smite! Neyse Smite'ım yok. El salın. Kulaklık iyi. Benim. Alabilirsin. Pro X. Twitch'i nerede yakalarız? Derken.
Your team has destroyed a turret.
Şurada güzel bir şey yazmak istiyorum birine ama.
Your team an
Nice. Aa, boom! Oğlum 1000 vurdum lan Varus'a.
inhibitor.
Vallahi 1000 vurdum.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Has destroyed.
GG.
Destroyed a turret.
Müthiş maçtı. Güzel, eğlenceliydi. Bak bir şey söyleyeyim mi? LoL'de gerçekten bazen böyle eğleniyorum. Yani troll mrol ama güzel maçtı. Eğlendik. Keyfimiz yerinde, modumuzu yakaladık. Ben Ashe'e veriyorum. Kled'e vermeyeceğim. O Kled orada Herald'ı ulti atmalıydı. Gitti 8 kere ölmüş Varus'u bir kere daha kesti. Ne gerek var? Ne gerek var kanka? Ne gerek var? Bakayım.
Nice. Nice. <laughs> En çok hasar ben nasıl vurmuşum ya? <gasps> Vallahi hepimiz de aynı hasar vurmuşuz. Şuraya bak. Şiir gibi takım. Şiir.